Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hava istasyonumuzdaki verilere web tarayıcısı üzerinden nasıl erişirsiniz, bundan bahsedeceğim. Görüyorsunuz, şu an ben web tarayıcısı üzerinden bizim Davis Vantage Pro iki cihazımızın içindeki verilere eriştim. Bakın, şuradan verileri görüntüleyebiliyorum. Hem tablo şeklinde hem de grafik ekranı şeklinde görüntüleyebiliyorum. Şu an rüzgarın hızını mesela anlık olarak görmek istersem e, buraya gelip şurada bakın, wind speed var. Şu an günlük ortalama değerler, günlük en çok ulaştığı değer, iki dakikanın ortalaması gibi değerlere ulaşabiliyorum. Hatta sağ tıklayıp çevir diyerek buradaki değerleri Türkçe olarak da görebilirsiniz. Ee, anlık olarak değeri görmek istiyorsanız ise şurada rüzgar gülü kısmına geleceksiniz. Ara ara dıt dıt diye bir ses geliyor arka planda. Bu benim yirmi bir pardon yirmi altı knot'a ayarlamıştım ben rüzgar hızının maksimum değerini. yirmi altı knot'un üstüne çıkarsa rüzgar, dedim ki cihazımı öt, yani dıt dıt diye ses çıkar. Bunu kapatamıyorsunuz zaten bu dıt alarm sesini. Ee, veya veya değil, isterseniz mail attırabiliyorsunuz. İçinde weatherlink diye bir mail hesabı kurulu bu cihazın. Bu mail hesabı üzerinden cihaza mail attırabiliyorsunuz. Buraya girip şuradan buradan bu grafikleri görüntüleyebileceğiniz gibi yine sağ tıklayıp bakın buradan sıcaklık, nem, ısı indeksi Türkçe olarak görebilirsiniz Türkçe çevirerek. Veyahut da buradan şu şekilde grafik olarak görebilirsiniz. Bu ekranı nasıl görüntülersiniz, bundan bahsedelim. Öncelikle benim burada hesabım açık olduğu için yeni gizli sekme yardımıyla yapacağım bu işlemi. Buraya giriyorum. Weatherlink yazıyorum. Sayfa bu, weatherlink nokta com. Bizim cihazımız herkese açık. Yani biz de burada bilginin paylaşılmasından yana olduğumuz için cihazın verileri erişimini her tarafa açık yaptık. Yani tutup da e, Türkiye'nin farklı bir yerinden veya İstanbul'un farklı bir noktasından veya dünyanın her yerinden cihazın ne kadar rüzgar aldığını görebilirsiniz. Rüzgar, nem, bu değerlerin hepsini çekebilirsiniz. Sign up diyorum burada. Öncelikle. Burada bir kayıt yapmam gerekiyor. Sign up dedikten sonra, yani kayıt olduktan sonra mail bilgilerimizi, kullanıcı adı, e, yine kişi adı, kişinin soyadı deyip next diyoruz. Buraya bilgilerimizi doldurduktan sonra burada kendimize bir password belirleyelim. Şimdi burada şifremizi girdik. Burada hatırlasın. Robot değilim işaretleyelim. Traktör nerelerde var? Burada var. Doğrula diyoruz. Next diyoruz. Artık create account diyelim. Resme gerek yok. Resim yükleyebilirsiniz isterseniz buraya. Ben yüklemeyeceğim. Ee, biz basic sürümünü alacağız. Bu web panelde kullanacağımız basic sürüm. Get start deyip devam ediyoruz. Ee, bizim konumumuz itibariyle bize yakın olan hava istasyonları listelenecek. Burada değerler geldi ama bunlar göstermelik. Yani şuradan baktığınız zaman bu değerlerin boş olduğunu görebilirsiniz. Boş değil de bir derece var. Bunlar varsayılan olarak geliyor. Buraya şimdi bir hava istasyonu ekleyelim. Ne yapıyoruz? Add device diyoruz.
Aratalım. Şuradan Kuzey Star yazalım. Kendi hava istasyonumuzu ekleyelim. Şimdi buraya cihaz eklemek için Add Device deyip buradan device'ınız mesela weather link I P var. Burada değişik değişik bir ton cihaz var. Ee, buradan bu bilgileri girerek mesela bir cihaz ekleyebileceğiniz gibi şuraya girip arama bölümüne ben mesela Kuzey Star yazacağım. Benim direkt cihazım çıkacak. Bunu tıklıyorum. Bakın buradan paylaşımda olan cihazları görebileceksiniz şimdi. Hatta bize yakın konumda olan cihazları hep böyle görebileceğiz. Bakın sadece şu tersane bölgelerinde tek paylaşan bizmişiz. Mesela ekliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya eklendi. Mesela map'e tıklayalım. Bakalım map'ten de bulabilecek mi? Evet. Map'e tıklayıp buradan istediğiniz cihazı ekleyebiliyorsunuz. Bakın dünyanın her yerinde cihazlar paylaşıma açık. İstanbul'da yirmi altı tane var. Bu arada cihazımız yine alarm vermeye başladı. Buraya gelip mesela ben burada şurada bir tane daha varmış. Bunu da ekleyeyim. Bunu da tıklıyorum, buraya diyorum. Buradan şimdi ister bunu kullanırım. Kaydedilmiş cihazlar. Ha, bunu mesela kaydedebilirsiniz ayrıca bu cihazı buraya. Ve gelip buradan yine kendi arayatarak da bulabilirsiniz. Bir ton şey var burada. Cihaz var. Bu şekilde görüntüleme yapabilirsiniz. Buraya da tıklayıp e, anlık olarak ne kadar hızlı olduğunu görebilirsiniz. iki dakikanın ortalaması mesela rüzgar ortalaması. Ortalama değerler, sıcaklık.
Sıcaklığı Fahrenheit olarak gösteriyor onu. Değiştirebiliriz büyük ihtimalle. Değiştiririz onu.
Yani bunu da değiştirebilirsiniz. Kendi ayarlarından yapıyorsunuz o değiştirme işleminde. Kısmına gelelim. Map kısmından tüm cihazları görüntüleyebileceğimiz gibi. Mobile bazı özellikler açık değil. Pro'yu almak gerekiyor. Sizi biraz zorunda bırakıyor. Yani bu şey değerlerini de değiştirmek için şu ayarlar kısmından olması lazım. Şuraya tıklıyorsunuz profilinize. Account bilgileriniz var burada. Burada mesela şu unit, bunu dereceye çevirebilirsiniz. Rüzgarı mesela kilometre bölü saniye değiştirebilirsiniz. Kaç kilometre olduğunu. Mesela burada bir ton, bir ton yine şey var.
Basınç var. Pressure basınç demek.
Yani tek tek çevirmekten sıcaklığı çeviri yaptım. Google Translate zaten bizim yerimize yapıyor. Sıcaklığı derece yaptık. Yağmur için kalabilir. Gerçi bunu düzgün çevirmemiş. Barometre genelde H G cinsinden yapıyor.
Yok.
Basınç, rüzgar, akış, akış hızı, toprak derinliği vesaire bunlar yok. Ee, nem var, ağırlık var. Kaydedelim. Görüntü biçimlerini buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Tarih, saat, yani yirmi dört saat cinsinden vesaire. Bilgisayar yazılımına indirebiliyorsunuz. Bilgisayar yazılımında buradan girip şu tam Windows sürümü. Az önce bir video daha yapmıştım. Alarmı kurmak için bilgisayar sürümünü kurmanız gerekiyor. Alarm değerlerini ayarlayabilmeniz için. Kısacası WeatherLink kullanımı bu şekilde. Gelip buradan ayarlatabileceğiniz gibi Map'e tıklayıp Map'ten de istediğiniz cihazın ayarlarına bakabilirsiniz. Atıyorum hangi cihaz olsun. Burada farklı cihazlar da var.
Bize yakında.
Paylaşım açılmış olan tüm cihazları görebiliyorsunuz. Böyle ekleyebilirsiniz. Yani takip edebilirsiniz rüzgarları.
Viaport Marina'daki cihazı da ekleyebiliriz mesela burada. Bunu da yine takip edebiliyoruz. Yani umarım faydalı olmuştur. Yapmanız gereken tek şey girip hesap açmak. Hesabında bir, bir sıkıntı var Weatherlink'te. Başkasının mail hesabıyla bile mail açsanız sizin aktivasyon kodu gelmiyor. Hangi maille açarsanız açın. Mesela Hakan Kızıltaş diye açtım ben. Başka kullanıcı da bile açabiliyorsunuz.
Yani şey bence mail onaylaması istemesi gerekiyor aslında.
Evet. Mail onayı istemesi gerekiyor. Bu da yani
Açık diyebiliriz aslında.
WeatherLink'in bir açığı. Umarım faydalı olmuştur. Yani bilgisayar ortamında Weather Station verileri bu şekilde çekilir.